Kıymetli katıl üyesi, sana bir güzellik yapmıştık bu hafta. Neydi o? Ee, Barış Yayınları'nın e, Sayma kitabını imzalı, Barış Hoca'dan imzalı Permütasyon Kombinasyon Binom Olasılık kitabını e, kısmetse bu hafta sana hediye etme yolunda yola çıktık. E, buradan gene en yeniye geçtim. E, sekiz adet yorum varmış. Yani bayağı azaldı buraya katılım. E, şuradan kontrol ediyorum. D J D J, Zafer Efe, D R Yüksel'le. E, özür. Aynen. Sonra Serhat var. Evet. Müşteba Sapmaz. Onu da almışız. Mesut Hoca'nın patikleri. Aynen. E, Kyle ve Sky. Süper. Herhalde işlem tamamdır. E, sekiz adet katılım var. Basacağım abi bunu artık. E, kısmetse e, artık kime çıkacaksa ümit ediyorum ki çalışacak. Hakikaten çalışacak bir arkadaşa çıkmış olur. E, çıkan arkadaş da bana ne yapacak? Abi ulaşacak. O zaman basıyorum. Basket sonuca bastım. Evet, Serhat kardeşimize çıktı. Serhat Korkmaz olması lazım. E, bir sonraki pazartesiye kadar Serhat bana e, Instagram'dan ulaşıp isim, soyisim, telefon ve açık adres bilgilerini e, verirsen e, abi kısmetse biz de kitabını sana e, ulaştıracağız. Ne o? Sayma, Barış, e, P K B O. Ne diyeceksiniz artık ona. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda ve sonraki çekilişlerde, çekilişlerde görüşmek üzere diyor ve burada dükkanı kapatıyorum.